Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ne okusam acaba sorusunu ele almak istiyorum. Çünkü bu bana en çok sorulan sorulardan bir tanesi olmasıyla birlikte en önemli sorulardan yine bir tanesi. Bugün sizlerle birbirleriyle örtüşen ve ilişkili olan 4 ayrı bölümün birbirlerine nasıl farklı olduğunu anlatmaya çalışacağım ve bununla birlikte de hangi bölümü ne zaman seçmeniz gerektiği arasındaki tercihinizde kolaylık sağlamaya çalışacağım. Hangi bölümleri ele alacağız? İşletme, uluslararası işletme ve bazen ticaret ibaresi de eklenir bu uluslararası işletme programına. Yönetim bilişim sistemleri programı ve nihayetinde girişimcilik programlarını ele alacağız. Dilerseniz en temelinden başlayalım. İşletme programıyla başlayalım arkadaşlar. Çünkü işletme programı gerçekten en kapsamlı ve en temel programdır. Bu diğerlerinden daha iyidir, daha üstündür açısından demiyorum. Fakat işletme programı, yani genel işletme programında bir şirketi yönetmenin her boyutunu aşağı yukarı eşit ağırlıkla görürsünüz. Ve böylece bir şirketin başka şirkete kıyasla nasıl farklı olabildiğini, bir şirketin nasıl verimli olabileceğini ve şirketler arasındaki rekabeti kapsamlı, geniş, farklı perspektiflerden öğrenmiş, elde etmiş olursunuz bir eğitim olarak. Dolayısıyla işletme de genellikle en çok seçilen bölümdür. Hangi alt bölüm, yan bölüm ya da ilişkili, örtüşen bölümü seçeceğini bilmeyen kişi ama yine de işletmeye meraklı olan kişi genellikle işletmeyi tercih eder. İşletmede avantaj olarak evet farklı perspektifleri aşağı yukarı eşit ağırlıkla alırsınız ve genellikle geniş, kapsamlı bir program olduğundan dolayı seçilir. Ama eksisi de tabii ki yoğunlaşmanın, uzmanlaşmanın daha az olduğu bu bölüm içerisinde. Genel bir program ve genel olmasıyla birlikte eğer işletme okuyarak ya da okurken ya da okuduktan sonra yoğunlaşmak, uzmanlaşmak istiyorsanız farklı tabii ki şeylere başvurabilirsiniz. İşletme lisansınızı okurken yandan çift anadal ya da seçmeli dersler aracılığıyla kendinizi daha farklı kılabilirsiniz. İlginiz olan farklı bölümleri kendi bölümünüzde harmanlayıp birleştirip kendinizi işletme okumanıza rağmen yine de farklı kılabilirsiniz. Hem geniş bir bölüm okumuş olursunuz ama buna ek olarak yandal ve çift anadal aracılığıyla mesela farklı bölümlerden de bir şeyler kendi bölümünüze katmış olursunuz ya da seçmeli dersler aracılığıyla nokta atışı bazı dersler alarak kendi ders bölümünüzü farklılaştırmış olursunuz. Ya da işletme okuduktan sonra yüksek lisans aracılığıyla yoğunlaşabilir, uzmanlaşabilirsiniz dilediğiniz alanda. Fakat kimi kişi arkadaşlar lisans programında bile belli bir seviyede yoğunlaşma, uzmanlaşma ister. Ve bu kişiler için bu sefer uluslararası işletme ya da uluslararası işletme ve ticaret, yönetim bilişim sistemleri ve girişimcilik programları bu sefer ön plana çıkıyor. Şimdi uluslararası işletme programı, işletme programına kıyasen farkı nuansı, ağırlığı uluslararası kısmında olması. Yani ona biraz daha yoğunlaşıp uzmanlaşıyorsunuz. Nasıl yani derseniz, Uluslararası işletme ya da uluslararası işletme ve ticaret programında çok uluslu şirketler, uluslararasılaşma yani başka ülkeye açılma şirket olarak ya da mesela ülkeler arasında ya da şirketler arasındaki ticareti mesela ek olarak ele alırsınız farklı derslerde ve böyle bilhassa genel işletme programına kıyasen bilhassa bu uluslararası kısmında daha bir ön plana çıkarsınız. Yönetim bilişim sistemleri programındaki fark bilhassa tabii ki bilişim kısmındadır arkadaşlar. Bilişimden kasıt teknoloji, yazılım ve iletişimi işletme ile entegre etmeniz, bağdaştırmanız, bir araya getirip harmanlanmanız ve böylece tabii ki bilhassa bu alanlarda yani teknoloji, yazılım, iletişim alanında başka kişilere kıyasen biraz daha ön planda olmanızı bu bölüm sağlıyor olacaktır. Mesela hangi tür dersler burada farklı olabilir? Mesela bilişim güvenliği, mesela veri madenciliği gibi programlar. Ve biraz da tabii ki 2020'lerde tabii ki teknolojinin ön planda olması, şirketlerin bel kemik fonksiyonunu görmesiyle birlikte pek çok kişi bu açıdan yönetim bilişim sistemlerinin programını tercih ediyor. Mesela genel bir işletme programına kıyasen. Girişimcilik programı var arkadaşlar. Girişimcilik programı da biraz da yeni girişim kurmak isteyen ya da bir mevcut halihazırda var olan bir girişim içerisinde kurum için girişimciliğe başvurmak isteyen kişiler için bir programdır. Girişimci olmak yani büsbütün burada istediğiniz, arzuladığınız kişi olarak girişimcilik mindset'i yani felsefe, düşünce tarzını aslında kendinize adet edinmek ve burada tabii ki size bazı şeyler edinmeye çalışılır. Cesaret, yenilikçi olma, kaşif olma, atılgan olma, meraklı olma, bu gibi bu sefer vasıflar, yetkinlikler size kazandırılmaya çalışır. Ve burada tabii ki sizi en farklı kılabilecek bazı dersler mevcuttur. Mesela iş planı, mesela fikir geliştirme gibi. Şimdi burada iki not aslında düşmek gerekiyor. Birinci not, şimdi 240 kredi göreceksiniz. Hangi program alırsanız alın. İşletme de olur, yönetim bilişim sistemleri de olur, uluslararası işletme ve ticaret de olur, girişimcilik de olursa, hangisi olursa olsun 240 krediyi alacaksınız. Bu da şu anlama geliyor. Belli bir alanda yoğunlaştığınız, uzmanlaştığınız zaman başka alandan daha az şeyler görüyor olacaksınız. Aşağı yukarı eşit ağırlıkta her şeyi görmek istediğin zaman işletme programını tavsiye ederim ve yan dallar, çift ana dallar, seçmeli dersler ve yüksek lisansı aracılığıyla yine istediğiniz alanda yoğunlaşır, uzmanlaşırsınız. Yok, ben bu 240 kredimi belli bir şekilde harcamak istiyorum. Uluslararası işletme ve ticaret doğrultusunda, yönetim bilişim sistemleri doğrultusunda ya da girişimcilik doğrultusunda eğer diyorsanız o zaman bu şekilde 240 kredinizi biraz da o tarafa doğru biraz daha kaydırmakta tabii ki fayda vardır. Bunu aklınızda iyi tutunuz. Yani 240 kredi sayısı değişmiyor. Buradaki değişen o 240 kredinin içerisindeki nasıl değerlendirilmiş olması, yani tasarımı bilhassa.
Bir de şunu da aklınızda bulundurunuz ikinci nokta olarak her programın diğer programlar bir ortak noktası vardır. Yani işletmede okursanız, girişimcilikte okursanız, yönetim bilişim sistemleri de okursanız ya da uluslararası işletme ya da uluslararası işletme ve ticarette okursanız bu programlar her bir tanesinin birbirine bir ortak noktası vardır. Yani hiçbir zaman bir program bir başka program kıyasla %100 farklı değildir. Bir ana dersler vardır, benzeri dersler, ortak dersler vardır. Nokta atışı biraz 3. ve 4. senede farklılığa gider ki siz o istediğiniz lisans programında bilhassa kendinizi farklı kılabilirsiniz. Şimdi emin değilseniz eğer hangisini seçsem acaba, hangisi bana daha çok uyar, uygundur vesaire, o zaman bence işletmeyi tercih edin. En geniş bazı var çünkü. Genellikle alt dalları daha eşit ağırlıklı bir şekilde veriyor size. Ve bu sebepten dolayı yan dal, çift ana dal, seçmeli dersler, yüksek lisanslar aracılığıyla kendinizi yine de farklı kılabilirsiniz. Aşağı yukarı bu şekilde aynı kapıya çıkıyor olacaktır. Yani erkenden belli bir alan üzerine yoğunlaşmak, uzmanlaşmak istemiyorsanız işletmeyi seçmenizde fayda vardır. Eğer eminseniz hedefleriniz doğrultusunda hareket edin. Eğer bilişim, iletişim, yazılım üzerinde ağırlık görmek istiyorsanız, ağırlıklı dersler görmek istiyorsanız programımızda YBS'yi, yönetim bilişim sistemleri tercih edin. Uluslararası kısmı biraz sizin için önemliyse uluslararası işletmecilik ve ticareti tercih ediniz. Girişimcilik sizin için önemliyse girişimciliği tercih etmenizde yine burada fayda vardır. Şöyle son bir parantez açıp kapatayım. Uluslararası işletme ya da uluslararası işletmecilik ve ticaret seçtiğiniz zaman genellikle iki yabancı diliniz olması gerekiyor. Yani sadece İngilizce değil, bunu ek olarak bir yabancı dil daha öğrenmeniz gerekir. Buna dikkat ediniz lütfen. İkinci dikkat etmeniz gereken şey, bu evet 4 program var. İşletme, uluslararası işletmecilik ve ticaret, girişimcilik ve yönetim bilişim sistemleri. Bunların bilhassa birbirlerinden en temel farkı, işletme okuduğunuz zaman bu 240 kredinin alanın daha çok kısmı pazarlama, operasyon gibi genellikle işletmenin alt dalları olarak gördüğümüz alanlara gitmesi. Daha önce dediğim gibi bu diğer programlara seçtiğin zaman bu 240 kredinin daha büyük bir kısmı pazarlamadan, operasyon bilimlerinden vesaire buralardan alınıp daha çok yönetim bilişim sistemleri, girişimcilik ve uluslararası işletmecilik ve ticaret ya da genel olarak uluslararası işletmecilik için önemli olacak derslere ayrılıyor olacaktır. Arkadaşlar umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna ve bununla birlikte abone olma tuşuna basmayı unutmayınız. Herkese sağlıklı günler dilerim ve tabii ki tercihinizde umarım sizin için en hayırlı olarak olacak tercihi yapabilmenizde yardımcı olabilmişimdir. Sağlıcakla kalın.